Arkadaşlar, Alihan Guverciin ve takipçileriyle yine buluştu. Birlikte bir video çekiyoruz. Bugün konuşacağımız konu zenginlik, zenginlik ve yeni bulduğum bir kitap. Kitabın adı Babil'in Kervan Taciri, George S. Clason tarafından yazılmış. İlk bir bölümünü açtım, okudum ve inanılmaz bir hikaye, ders verici, düşündürücü ve çok basit bir mantık. Öykümüz şöyle başlıyor. Bir tane kahramanımız var. Kendisi araba. Araba tamircisi, araba üreticisi gibi bir şey eski dönemlerde. Ürettiği araba şey arabası, at arabası. Bu arabaları üretirken bir adam arkadaşı geliyor falan, bana borç ver diyor. Adam diyor bende hiç para yok ki diyor. Niye yok falan diyor, konuşuyor diyor falan. Adam bu zamana kadar çalışmış, emek vermiş, durmadan araba üretmiş ama hiç cebinde parası yok. E diyorlar niye biz böyle fakiriz falan falan, niye bana verecek paran yok falan derken yolculuk başlıyor ve bu adam e, diyorlar ki aralarında biz bundan sonra zenginler ne yapıyorsa onu araştıracağız, onu bulmaya çalışacağız diyor. Ondan sonra hikaye başka bir yere patlıyor. Burada şu an tabletle yazı yazma, tablette mi yazı ne bilmiyorum, yazı yazan biri, daktilocu herhalde. Durmadan yazı yazıyor işte. E, geliyor bir tane müşteri, sen benimkini niye yetiştiremedin diyor. O da diyor ki e, eğer e, yarın yaparım diyor, yarına bitiririm, bütün gece çalışırım diyor. Ama eğer bana nasıl zengin olduğunu anlatırsan, nasıl zengin olunuru anlatırsan diyor. Adam da kabul ediyor, sen uyanık biriymişsin diyor. Ondan sonra yapıyor işte, yetiştiriyor falan. Ertesi gün adam diyor ki sana diyeceklerim çok dikkatli dinle diyor. Çok kısa bir şey ama dikkat etmelisin, çok önemli diyor. Diyor ki bundan sonra kazandığın paranın yüzde onunu her zaman köşeye koy diyor. Harcama, biriktir diyor. Aa nasıl olur falan, ne alaka falan. Diyor ki bu biriktirdiğim para daha sonra kendisi çalışarak çocuk para yapar. Yani ne bileyim bir altının var ya, altının çocuğu bakır para olur. E bir altını daha yaparsın bakırlarla, sonra onun çocuğu olur gibisinden. Diyor ki para kendi kendine çalışır diyor. Sen önemli olan o paranın kendi kendine çalışacağı zamana kadar para biriktirmen. Ondan sonra zaten para kendi kendine üretecektir diyor. Ve adam böyle böyle zenginliğe ulaşıyor. Tabii bu kitap daha gidiyor da. Kitap en basitten bundan başlıyor. Fikir çok basit. Uygulaması çok basit. Ne arkadaşlar olmuyor. Çok çalışmak değil. Çok fazla payın patlatmak değil. Çok fazla düşünmek değil. Sadece çok basit bir hayatında bir değişiklik. O kadar kolay.
Peki siz zengin olmak için bugüne kadar ne yapıyordunuz? Bundan sonra ne yapacaksınız? Yorumlara yazın. Hadi kaçtım.